Merhaba arkadaşlar. Size bugün Koleos, Renault Koleos'un yağ kilometresini sıfırlamasını göstereceğim. İlk önce kontağını açıyoruz. Kontak açacağız. Ondan sonra işte gördüğünüz gibi anahtar yanıyor. Buradan oktan böyle ilerliyoruz. İlerlediğimizde ekranda bu şekilde bakıma kalan gelecek. Bakıma kalana geldikten sonra buradaki OK tuşuna basılı tutuyoruz. Yanana kadar burada işte yazacak şu anda. Bekliyoruz. Yazılana kadar OK tuşuna basılı tutuyoruz. 20.000 12 ay yazdıktan sonra tuşu bırakıyoruz ve ekranda anahtar resmi sönüyor gördüğünüz gibi. Bu kadar. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.